Kayseri'den gelen misafirlerimiz ulaştı. Türkiye Değişim Partisi Karaman İl Başkanı Sayın Cafer Toker. Türkiye Değişim Partisi Aksaray İl Başkanı Sayın Serdar Çoban. Türkiye Değişim Partisi Bolu İl Başkanı Mithat Eser. Memleket Partisi Adıyaman İl Başkanı Sayın Muzaffer Yıldız. Adalet Partisi Tekirdağ İl Başkanı Sayın Abdülmecit Gökdağ. Türkiye Değişim Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı Sayın Kenan Urgun. Büyük Birlik Partisi Burdur İl Başkanı ve 1. Sıra Milletvekili Adayı Sayın Ufuk Kazancı.
Yine bir çiçekle gelecek baharlar, bize engel değil ne dağlar yollar. Adil bir düzenle özlenen Türkiye, kurmak için yine birer bakan var.
Büyük Birlik Partisi Burdur İl Başkan Yardımcısı ve 2. Sıra Milletvekili Adayı Sayın Bilal Aydın.
Herkesi kucaklayan bir bakış gerek, gönülleri ferahlatan bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha
Türkiye Değişim Partisi Üsküdar İlçe Başkanı Sayın Selahattin İrtem.
kucaklayan bir bakış gerek.
Evet, rozet taktığımız kıymetli misafirlerimiz lütfen ayrılmasınlar. Toplu şekilde fotoğraf alacağız ve birazdan inşallah Kayseri İl Başkanlığı'ndan yine katılımcı bir grubumuz da aramızda olacaklar. Kendilerine takdim edeceğiz. Bitlis Güroymak Gölbaşı Cumhuriyet Halk Partisi Belde Belediye Başkanı Sayın Mehmet Avunç.
Geçmişte seninle birlikte güzel günlere, geçmişin izinde gelecek İkinci yüzyılda güçlü Türkiye. Yeniden umutla, yeniden huzura, yeniden barışa, yeniden refaha. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek. Gönülleri ferahlatan bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete bir huzur gerek. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek. Gönüllere huzur veren bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete Erbakan gerek. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek. Gönüllere huzur veren bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete Erbakan gerek.
Evet. Türkiye Değişim Partisi Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcılarından Ertuğrul Karamanlı. Geliyor. Evet, Ertuğrul Bey'i hızla alalım. Ardından toplu fotoğraf çekiyoruz. Sayın Genel Başkanım, Kayseri'den gelen bir toplu grubumuz var. Onlar da katılmak üzereler. İnşallah resim çekinirken gelmiş olacaklar.
Yine bir çiçek ile gelecek baharlar, bize engel değil ne dağlar yollar. Adil bir düzenle özlenen Türkiye, kurmak için yine bir Erbakan var. Yeniden umutla, yeniden huzura, yeniden barışa, yeniden refaha.
Tamam. Evet, rozet taktığımız tüm misafirlerimizi hızla sahneye rica ediyoruz. Buyurun. Evet. Evet.
Herkesi kucaklayan bir bakış gerek.
Hanımefendilere lütfen öncelik verelim Genel Başkanımızın devresinde.
Gönülleri ferahlatan bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete bir huzur gerek.
Yine misafirlerimizin bir kısmını şöyle sahnenin önüne alabiliriz. Rozet takılan tüm misafirlerimizi sahnenin üzerine ve önüne istirham ediyoruz.
Herkesi kucaklayan bir bakış gerek.
Şöyle sağ tarafa geçebilirsiniz.
Gönüllere huzur veren bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete Erbakan gerek.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkanım, konuklarımız yine sahnedeyken bu katılımda büyük emeği olan birkaç ismi daha bu kalabalıkla birlikte takdim etmek istiyorum.
Tertemiz geçmişle, sağlam gelecek ile, seninle birlikte güzel günlere.
Sayın Yavuz Selim Ak kardeşimiz bu katılımların oluşmasında çok yoğun katkıları oldu.
Geçmişin izinde, gelecek bizimle, ikinci yüzyılda güçlü Türkiye.
Kendisine bir plaket takdim etmeniz için efendim arz ediyoruz. Yavuz Selim Bey, buyurun.
Yeniden umutla, yeniden huzura, yeniden barışa, yeniden refaha. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek, gönülleri ferahlatan bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete bir huzur gerek. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek, gönüllere huzur veren bir duruş gerek.
Evet Sayın Genel Başkanım, sahneden lütfen ayrılmayalım. Lütfen ayrılmayalım. Yine bu katılımların oluşmasında büyük katkısı olan Türkiye Değişim Partisi Malatya Daren İlçe Başkanı Sayın Ayhan Can Polat'a da vekalet eden, Türkiye Değişim Partisi Malazgirt İlçe Başkanı Sayın Servet Çubuk'a da yine vekalet eden, Türkiye Değişim Partisi MKYK üyesi ve Teşkilat Başkan Yardımcısı Sayın Ömer Urgun Beyefendi, buyurun.
Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete Erbakan gerek. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek, gönüllere huzur veren bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete Erbakan gerek.
Evet. Evet, yine rozet takılan kıymetli misafirlerimiz, gençlik kollarından çeşitli arkadaşlarımız danışmada ve girişte üye formlarımızda sizleri bekliyor olacaklar. Yine çevremizde bulunan, bahçemizde bulunan, genel merkezimizde bulunan, üyeliği olmayan tüm teşkilat mensuplarımızı, partilerimizi üyelik kayıtlarını yapmak üzere gençlik kollarımızla, danışmamızla irtibatta bulunmaya davet ediyoruz. Yeni rozet takılan tüm kardeşlerimizi üye olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederiz. Kıymetli misafirlerimiz, Adalet ve Kalkınma Partisi Şırnak Kumçatı Belde Başkanı
Yine bir çiçek ile gelecek baharlar, bize engel değil ne dağlar yollar.
Sayın Bahattin Tunç yine rozetini takılmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Adil bir düzenle özlenen Türkiye, kurmak için yine bir Erbakan var. Yeniden umutla, yeniden huzura, yeniden barışa, yeniden refaha. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek, gönülleri ferahlatan bir duruş gerek.
Türkiye Değişim Partisi Ordu İl Başkanı Sayın Hasan Orta.
Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete bir huzur gerek.
Kendisini de sahneye davet ediyoruz takılmak üzere. Buyurun.
Herkesi kucaklayan bir bakış gerek, gönüllere huzur veren bir duruş gerek.
Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete Erbakan gerek.
Evet, Kayseri'den gelen misafirlerimizi ayrıca kabul edeceğiz o halde. Sayın Genel Başkanımıza, katılımcılarımıza ve tüm misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Evet, Sayın İl Başkanlarımız, Yeniden Refah Partimizin Sayın İl Başkanları, sadece il başkanlarımızı hemen toplantı salonumuza rica ediyoruz.
Tertemiz geçmişlere, sağlam gelecek ile, seninle birlikte güzel günlere.
Bugün rozet takılan sevgili kardeşlerimizi üye olmaya davet ediyoruz. Sayın İl Başkanlarımızı hızla toplantı salonumuza geçmeye davet ediyoruz.
Geçmişin izinde, gelecek bizimle. İkinci yüzyılda güçlü Türkiye.
Partimizin girişindeki danışmada üyeliklerinizi yapabilirsiniz.
Yeniden umutla, yeniden huzura, yeniden barışa, yeniden refaha.
Teşekkür ediyoruz.
Herkesi kucaklayan bir bakış gerek. Gönülleri ferahlatan bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete bir huzur gerek. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek. Gönüllere huzur veren bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete Erbakan gerek. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek. Gönüllere huzur veren bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete Erbakan gerek.